Size.
Hanımefendi için söyleyin.
Yo hayır, ben
Oradaki hanımefendilerin hepsinin başı açık, hepsi makyajlı. Onlar hakkındaki görüşlerinizi söyleyin.
ben başı açık hanımlarla kapalı hanımlar arasındaki görüşlerimi zaten bildirdim. Benim için İslam eşittir örtü değildir. Hiçbir zaman olaya böyle bakmadım. Benim için İslam eşittir gerçekten kalbinde Allah'la olan muhabbettir. Ama şunu bilin ki muhabbet amele mutlaka yansır demek istiyorum.
Şimdi dürüstçe söyleyin.
Anlatabiliyor muyum Adnan Bey? Benim için örtü bu işin en sonundaki yerdir. Kişide namaz yoktur, çarşafa girmiştir.
Başörtüsü olmayan bir hanım.
Hiç önemi yok benim için. Bir kere benimle konuşmalarınıza dikkat edin, olur mu? Ee, hitabınıza da lütfen dikkat edin. Karşınızda ilkokula giden ya da genç bir kadın yok. Muhatabınızla konuşurken dikkat etmenizi rica ediyorum.
Hangi konuda söyleyin?
Evet.
Tamam ama hangi konuda söyleyin? Neyi kastediyorsunuz? Hangi cümleyi söylüyorsunuz?
Ge- geriye alırsanız cümlenizi fark edersiniz.
Bakın siz burada sıkıştınız, samimi değilsiniz. Oradaki başı açık hanımları siz fasık olarak görüyor musunuz, görmüyor musunuz?
Evet.
Dürüst söyleyin.
Siz bana fasık dediniz. Benim ağzımdan böyle bir cümle çıktı mı? Ben örnek verirken bile annemden verdim. Benim annem de açık bir hanımefendi dedim.
İslam fıkhına göre, kendi inancınıza göre görüyor musunuz, görmüyor musunuz?
Ne dedi? Anlamadım.
Duya, üst üste konuşuyorsunuz,
Hayır, anla.
Siz diyor kendi görüşünüzü
anlaşılmıyor ki.
O şarkı söylediği için o hanımları fasık olarak görüyor musunuz, görmüyor musunuz?
şarkı.
Ben bu sorunun cevabını vermek zorunda değilim Adnan Bey.
Dürüstçe konuşun.
Niç ben dürüst.
Yani beni eleştirebiliyorsunuz Müslüman olarak.
Beni, benim bir, bir dakika.
Yani Müslüman gördüğünüz için kolay geliyorsunuz.
Adnan Bey.
Oradaki fikrinizi açıklayın, dürüst söyleyin.
Adnan Bey, dürüstlüğümü sizinle paylaşmak zorunda değilim. Ben dürüstlüğümü özel hayatımda ve burada sorulan sorularda cevap veriyorum. Sizin sorularınıza cevap vermek hiç zorunda değilim. Dolayısıyla ben konuyu burada kapatıyorum. Siz başka e, konuklarla konuşmak istiyorsanız lütfen buyurun.
Ee, Adnan Oktar hocam.
Bak sıkıştığınız için, samimiyetsizlik ortaya çıktığı için böyle e, bir üslup kullanıyorsunuz. Evet.
Peki eklemek istediğiniz var mı efendim son olarak?
E, ben e, bu görüşteki insanların, bu görüşteki insanların e, kaynaklardan e, ne düşündüğünü size anlatayım da bu kişileri daha iyi tanıyın.
Dinliyoruz hocam.
Evet, mesela bakın diyor ki, e, kadının en makbulü koyun cinsidir. E, İmam-ı Gazali'nin İhya'sında yazıyor. Evet, bakın diyor ki, kadın sekiz sıfatlıdır. Giyim kuşam hevesinde maymun, maymuna benzer. Fakir düşmeye razı olmasından köpeğe benzer. Kocasına ve diğer insana kibrinden yılana benzer. Gece gündüz kovuculuk yaptığından akrebe benzer. Evden eşya sattığından fareye benzer. Erkeklere hile kurduğundan tilkiye, kocasına itaat ettiğinden de koyuna benzer diyor. Siz e, hanımefendi ben tenzih ediyorum, sizleri tenzih ediyorum. Yoga korkunçluğunu ne Türkiye biliyor, ne sizler biliyorsunuz, ne bu insanlar size bakış açısını biliyorsunuz.
Bu hanımefendinin sizin hakkınızdaki gerçek görüşünü onun gerçek sohbetlerinde öğrenebilirsiniz. Arkada sohbetlerinde öğrenebilirsiniz. Oradaki hanımefendiler hakkındaki görüşünü, başı açık hanımlar hakkında, namaz kılmayan insanlar hakkındaki gerçek görüşünü özel sohbetlerinde öğrenebilirsiniz.
Buyurun sohbetlerime gelin o zaman.
Tahmin tahayyül edemeyeceğiniz cevaplar alacaksınız.
O sohbetime davet
Adnan Hocam, Sibel
Efendim,
ediyorum.
Hanım seni sohbete deva- davet ediyor.
Buyurun.
Diyor ki buyurun sohbetime gelin diyor.
Herkesi davet ediyorum.
Sibel Hanım, çok güzel olur.
Buyurun sohbetime gelin.
Çok güzel olur diyor bak.
Ama e, benim e, kanalıma gelsin, bizim, bizim kanalımıza gelsin.
Ay ben Sibel'i alıp geleyim.
Hayır, ben
Ben mesela bugün hemen davet ediyorum, gelsin bekliyorum.
ben davete icabet etmeyi severim.
Arif Aslan Hocam'ı da bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Hayır, teşekkür ederim. Benim benim yerim, benim yerim, benim de sohbet ettiğim yer, benim de sohbet ettiğim yer belli.
Hemen gelsin. Yani çok güzel karşılayacağım. Saygıda kusur etmem.
Ben sizi bekliyorum. Siz benimle ilgili şüphe içerisindesiniz. Benim böyle bir şüphem yok. Görünen ortada zaten. Ben şüphe içerisinde değilim. Siz benim samimi olmadığımı düşünüyorsunuz. Buyurun sohbetime de gelin.
Tamam, nereye, peki nereye gelmem gerekiyor? Nereye?
Buluşalım Fındıkzade'de hocam.
<laughs> Olur. <laughs>
Fındıkzade'de ortada buluşalım.
Bakın diyor ki kadınlara itaat kadınlara itaat pişmanlıktır diyor.
Benim yerim Başakşehir'de. Buyurun gelin.
Tez, ta, e, Tezkirat-ı Mevzuat'ta kita, e, kim ki karısına itaat ederse Allah onu yüzüstü cehennem atar. İbn Arak'ta kadınlara danışmayın, onları muhalefet edin. Kadınları muhalefet edin. Zira kadınlara muhalefet berekettir. Suyuti'nin e, Lali bölümü ve İbn Arak'ın e, Tenzilül Şeria bölümü iki yüz on. Bunların size gerçek bakışlarını kavramanız için söylüyorum. Kocanın vücudu irinle kaplı dahi olsa karısı onu yalayarak temizlese yine de kocasının hakkını ödemiş olmaz. İbn Hacer e, iki yirmi yüz yirmi bir.
Bunların